Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar, iyi geceler. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 24 Kasım 2022 ve 24 Kasım'ın son saatindeyiz neredeyse. Rojava'da son 24 saatte yaşanan gelişmeleri aktaracağız. Orada saldırılar devam ediyor. Demokratik Suriye Güçleri Basın ve İrtibat Merkezi bugün iki açıklama yaptı. Bir, bu son saldırılara ilişkin son 24 saatte, yani 23 Kasım 24 Kasım'a kadar yapılan saldırılara ilişkin bir bilanço açıkladı ve Demokratik Suriye Güçleri aynı zamanda Hol kampında IŞİD'lerin tutulduğu Hol kampı çevresine yapılan saldırıya ilişkin de bir açıklama yaptı ve orada güvenliği sağlayan 8 savaşçının hayatını kaybettiği açıkladı. Bu önemli bir açıklama. Bunu da aktaracağız. Dün de Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı dün gece saatlerinde Mazlum Kobani, Mazlum Abdi bir açıklama yaparak saldırılara ilişkin bazı bilgiler vermişti. Bunları önemli oranda sizinle paylaşacağız. Takip etmişsinizdir. Bir kara saldırısı da gündemde. 27 Kasım'da bu saldırının olmasına dair olması bekleniyor. Bu yönlü bir hazırlık olduğu söyleniyor ve 29 ile 30 Kasım tarihlerinde NATO zirvesi var Romanya'nın başkenti Bükreş'te. Bu zirvede de bu konunun konuşulabileceği, bazı kaynaklara göre ise saldırıların NATO zirvesinden sonra şekil alacağı söyleniyor. Amerika Birleşik Devletleri Suriye Özel Temsilcisi Granger bir açıklama yaptı. Bunu sizinle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi önce ne oldu? Demokratik Suriye Güçleri'nin bir açıklaması var. Bunu paylaşacağız ama şu saatlerde de bir saldırının olduğu söyleniyor. Bazı yerlerde biliyorsunuz gece saatlerinde özellikle hava saldırıları var. Şimdi son 3 günde özellikle altyapı tesislerine yönelik sistematik ve aralıksız bir şekilde saldırılar sürüyor. Şu saatlerde Şehba'da, yani Til Rifat çevresinde hava hareketliliği var. Umhoş köyüne hava saldırısı düzenlendi ve Kobani'nin birçok köyüne saldırılar var. Bu saldırılar sürüyor. Demokratik Suriye Güçleri açıklama yaptı. Bu açıklamaya göre son 24 saatte onlarca belde, köy, altyapı tesisi bombalandı ve bu açıklamaya göre yani tam 23 Kasım günü söyleniyor. Bugün yapılan saldırının bilançosu yarın açıklanacak. 24 Kasım bilançosu 25 Kasım'da açıklanacak. Bu belirttiğim bilanço 23 Kasım'a ait, bugün yapıldı. 116 köy ve belde bombalanmış. Bunların ayrıntılarının tümü şeyde var, bu bilançoda var. Şimdi Özellikle son 3 günde dediğim gibi gıda depoları, buğday ambarları bombalanıyor. Buğday ambarları Rojava'da çok önemli. Çünkü orada buğday halka dağıtılıyor ve halk orada buğdayla işte ekmek yapıyor. Kendi, yani önemli bir geçim kaynağı, onu söylemek gerekiyor. Elektrik santralleri bombalanıyor. Dün mesela Kamışlı'da elektrik santrali bombalandı. Kamışlı dün geceyi karanlıkta geçirdi. Bugün de önemli oranda karanlıkta geçirdi. Kısmen jeneratör sistemiyle bu elektrik ihtiyacı gideriliyor ama bu jeneratör sistemi de bir yere kadar etkisi var. Tasarruflu kullanılmak durumunda, dolayısıyla o da her şeyi karşılamıyor. Ancak zorunlu temel ihtiyaçları karşılayabiliyor. Yani elektrik aslında şu anda Rojava'da yok demek mümkündür. Gaz tesisleri bombalanıyor, petrol kuyuları bombalanıyor ve özellikle Tirbesiye'de gaz tesisi bombaladı ki burada üretilen gaz Rojava'da dağıtılıyor, halka dağıtılıyor. Petrol kuyuları hakeza bir geçim kaynağıdır Rojava için ve orada sınıra yakın olduğu için itfaiye vesaire de gidemiyor. Yani orada çıkan yangını söndürmek de mümkün değil son 2 günde çünkü sınıra yakındır. Gidince oraya hemen bir top atıyorlar, havan atıyorlar. Keşif uçağı yukarıda dolaşıyor, füze atıyor vesaire. Dolayısıyla gaz tesisleri ve petrol kuyuları bombalanıyor. Hastaneler bombalanıyor. Kamışlo'da oldu. Bu Kobani'de daha önce hastane bombalanmıştı. Covid hastanesi bombalanmıştı ve bütün bu saldırılar bir istisna veya işte bir iki kereliğine değil, sistematik, aralıksız yapılıyor. Yollar, karayolu yani şehirleri birbirine bağlayan yollar bombalanıyor. Oraya geçen araçlara doğrudan ya da kenarlarına işte füzeler atılıyor havadan veya karadan ulaşımı engellemek için. Mesela Zirgan ile Tiltemer arasındaki yol şu an kapatıldı. Asayiş trafiğe kapattı. Şeyden dolayı, güvenlikten dolayı. Bugün Alifaru yolu birkaç kere bombalandı. Dün de bombalandı. Bu yol Kamışlo'yla Amude'yi birbirine bağlayan, kısmen de Haseki, pardon Amude ile Haseki birbirine bağlayan, yukarıdan yani Amude'den şeye giden, Haseki M4 yoluna giden bir ara yoldur. Kamışlo'dan da giderseniz yine bu yola, Kamışlo'dan Haseki'ye giderseniz bu yolu kullanmak zorundasınız. Amude'den yine Haseki'ye giderseniz bu yolu kullanmak zorundasınız. Bunları niye yapıyor? Bunları Rusya'nın Ukrayna'da yaptığı taktiğin aynısını uygulayarak yapıyor. Niye yapıyor? Çünkü orada sistemi dağıtmak, orada yaşamı işte yani halk için yaşamı yaşanmaz hale getirmek istiyor. İnsanları kaçırtmak istiyor. Şehirleri, köyleri boşaltmak istiyor. Demokratik özerk yönetimi işlevsiz hale getirmek istiyor. Bu saldırıların amacı bu. Yani sadece askeri noktalar ve işte sivil noktalar bombalanmıyor. Altyapı özellikle bombalanıyor. Şimdi dün dediğim gibi biraz önce bugün şey de oldu. Demokratik Suriye ABD'nin Kuzey ve Doğu Suriye özel temsilcisi Nicholas Gringer'ın açıklaması var. Ondan bahsedeceğim ama Mazlum Abdi'nin de dün akşam saatlerinde düzenlediği bir basın toplantısı vardı ve bu basın toplantısını aslında belki bazılarınız takip etmişsinizdir, haberlerde takip etmişsinizdir. Mazlum Abdi dedi ki dün akşam itibariyle 4 KSD savaşçısı hayatını kaybetmiş, 15 sivil dün akşam itibariyle hayatını kaybetmiş ve işte 4000'den fazla saldırı gerçekleşmiş. Düşünün, 4000'den fazla saldırı, 4000'den fazla saldırı karadan veya havadan 4000'den fazla saldırı olmuş. Ne zamana kadar? 19 Kasım'dan 23 Kasım akşamına kadar. Yani 4 günde 4000'den fazla. Şu anda Ukrayna'da ki savaşın dozu bu oranda değil. Ve tabii bunların diyor 67'si hava saldırısı, diğerleri obus, top atışları ve kara silahlarıyla olmuş. 4000 saldırı olmuş. Bunların 67'si hava saldırısı, diğerleri de diğer şekilde olmuş. Ve Mazlum Abdi dedi ki Demokratik Suriye güçleri her şeye hazırdır. Bir kara saldırısı olacak dedi. Biz bunu bekliyoruz dedi. Ve bu olduğunda da cevabımız net olacak. Bu savaşın seyrini, sonucunu biz belirleyeceğiz dedi. Geçmiş tecrübelerimizden bazı sonuçlar da çıkardık dedi ve Türkiye istediği amacına ulaşmayacak dedi. Bunları söyledi. Halkımızın duruşu onur vericidir dedi. Çünkü niye? Az önce belirttiğim gibi orada doğrudan halkın yaşamına bir saldırı var. Altyapı tesislerine bir saldırı var. Öyle istiyorlar ki halk doğrudan sınır kapısına gitsin. Bombalar patladığında korksun, kaçsın, Semalka'ya gitsin, Güney Kürdistan'a gitsin, Türkiye'ye gitsin, oraya sığınsın. Yani bir panik havası oluşsun. Halk şey düşünsün, yani işte burada artık yaşanmıyor. Bu bombaların altında nasıl yaşanacağız desin, gitsin. Türkiye'nin istediği şeylerden birisi budur. Evet, Türkiye doğrudan oraya girmek, işgal etmek istiyor. Bu ayrı. Bazı bölgelere saldırmayı planlıyor. Bu ayrı ama doğrudan bütünüyle orayı yaşanmaz kılmak istiyor. Ama hiçbir kişi bile bu saldırılardan dolayı evini, sokağını, şehrini terk etmiş değildir. Onun için Mazlum Abdi dedi, bu onur vericidir. Biz de halkımızla her şeyi paylaşıyoruz. Halkla beraberiz. Halktan ayrı bir yapı değiliz. Dolayısıyla halkımızla beraber Direneceğiz. İstanbul'daki saldırıyı bir kez daha reddetti. Karkamış'taki saldırıyla hiçbir ilişkimiz yok. Bunları kendileri yapıyor. Bize saldırı gerekçesi yapmak için yanıt verecek gücümüz var dedi. Halkımızı koruyacağız. Halk da bizim onları koruyabileceğimizi gördüğü için bu bombalardan kaçmıyor dedi. Her zamankinden daha güçlüyüz. Askeri güçler olarak direnişimizi her zaman sürdüreceğiz dedi. Mücadeleyi büyüteceğiz. Her türlü saldırıya hazırlıklıyız. Diğer yandan diplomatik, siyasi ve askeri temaslarımız da sürüyor dedi. Yani oradaki ilgili tüm güçlerle çeşitli diyaloglar, ilişkiler yaptıklarını, tansiyonun düşmesinden yana olduklarını ama Türkiye'nin Kürt kazanımlarına düşmanlık yaparak oraya çeşitli bahaneler üreterek saldırmak istediğini söyledi Mazlum Abdi. Ve bugün Demokratik Suriye güçleri Hol kampına ilişkin de bir açıklama yaptı. Burası önemlidir. 23 Kasım'da, yani dün Hol kampı çevresine Türkiye bir bombardıman yaptı ve orada bazı IŞİD'ler kaçtı. Bunlar kaç kişiydi, nereye kaçtılar şey değil, belli değil. Sadece Hol kampı değil, Kamışlo'daki Çerkin cezaevi, orada da IŞİD'ler var. Oraya da bir saldırı oldu ve bu saldırılar esnasında bu kampların güvenliğini sağlayan 8 savaşçı şehit oldu. Hayatını kaybetti, şehit oldu. Demokratik Suriye güçlerinin resmi açıklamasında ve bu resmi açıklamada şöyle deniliyor. Bu saldırı planlı ve bilinçli bir şekilde gerçekleştirildi. Türk devletinin amacı kampta kalan çete ve ailelerinin kaçmasını sağlamak, DAEŞ'i yeniden canlandırmak. Böyle deniliyor. Bu plan hem bölgelerimiz hem de dünya üzerinde büyük bir tehlike oluşturuyor. Devlet bu karşılara sessiz, devletlerden kastediyor. Eğer tehlike daha da büyürse bunun sorumlusu sessiz kalan devletlerdir, uluslararası güçlerdir denildi bu Demokratik Suriye güçlerinin açıklamasında ve Amerika'dan zaman zaman bu konuya dair çeşitli açıklamalar geliyor. Şimdi dış ilişkiler, Beyaz Saray daha çok Türkiye'nin kaygılarını anlıyoruz. İşte Türkiye'nin güneyinde terör tehdidi vesaire bu tür standart açıklamalar yapıyor ama oradaki gerilimin de düşmesinden yanayız deniliyor. Ama başka işte şeyler, mesela bugün Washington Post'ta bir yazı yayınlandı. Başka mecralarda da yayınlanıyor. Türkiye ateşle oynuyor başlıklı, yani Türkiye'nin bu saldırgan politikasını eleştiren bazı yazılar, makaleler yazılıyor. Bazı senatörler, mesela Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Senatör Menendez bir açıklama yaptı ve doğrudan Türkiye'den bu saldırıların durmasını istedi. Pentagon böyle bir işte her iki tarafa da memnun edecek bir türde bir açıklama yaptı. İşte Türkiye'yi anlıyoruz ama saldırıların durması lazım. Bakın böyle olunca IŞİD'e karşı mücadele edemeyiz. IŞİD tehlikelidir vesaire. Bu tür açıklamalar yapılıyor ve ABD'nin Kuzey ve Doğu Suriye özel temsilcisi Nicholas Granger'ın bir açıklaması oldu. Bu arada bunu açıklamaya değinmeden mesela Amerika medyası konuyu işliyor. Daha çok Türkiye'yi eleştiriyorlar. Ama CNN International hiç bu konuya değinmiyor. Çünkü CNN International daha çok Amerika Dış İlişkiler Bakanlığı'yla temasta ve Amerika Dış İlişkiler Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin tezlerine daha yakın. Onu belirtmek lazım. Pentagon, işte Beyaz Saray'daki bazı yetkililer vesaire, bunlar daha mesafeli. Yani Türkiye'yi eleştiren görüşlere sahipler ve Türkiye'nin IŞİD'i desteklediğini zaten bu kendileri söyledi. Mesela McGurk eski IŞİD'e karşı mücadelenin temsilcisidir. Kendisi 2019'da var yani konuşmaları, Türkiye IŞİD'i destekledi. Türkiye'nin IŞİD'le ilişkileri var dedi. Şimdi işte gerilim düşsün diyor. Türkiye'nin kaygılarını da anlıyoruz ama işte IŞİD'e karşı mücadeleyi sekteye uğratmamak lazım ve benzeri bu şekilde açıklamalar yapıyorlar. Belli ki Amerika'daki yönetim organları da homojen değiller, aynı görüşte değiller. Bunu belli. Yani Amerika derken ve bir bakanlık, bir temsilci, bir yetkili açıklama yaptığında bunun bütün Amerika'yı bağladığını hesaplamamak, düşünmemek gerekiyor. Çeşitli güç odakları var orada, çeşitli kurumlar var. İşte Dış İlişkiler Bakanlığı ve CIA birlikte hareket ediyorlar. CENTCOM, Pentagon, işte Beyaz Saray'daki bazı işte etkili çevreler, yetkililer de başka türlü. Yani onlar daha makul ama Dış İşleri Bakanlığı ve CIA daha çok Türkiye'nin tezlerini savunan, daha çok Türkiye ile uyumlu, koordineli çalışan kesimdir demek mümkün. Şimdi Nicholas Granger dediğim gibi Kuzey ve Doğu Suriye özel temsilcisidir ve diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de ailelerin ve toplumun yaşamını ve istikrarını bozan askeri saldırılara şiddetle karşı duruyor ve derhal durdurulmalı. Net bir çağrı ve de şöyle devam ediyor. Sivillerin, ABD'li yetkililerin ve ABD askeri güçlerinin güvenliğini tehdit etmenin yanı sıra DAEŞ'e karşı savaşı da tehdit ediyor. Granger'ın açıklaması şöyle: son saldırıda çok sayıda sivil hayatını kaybetti. Başsağlığı diliyoruz ve endişeliyiz. Saldırının siviller üzerindeki ve DAEŞ'i yenmenin üzerindeki etkisi üzerine Türk devletine ciddi kaygılarımızı sık sık dile getirdik. Türk devletine bu tür saldırılar yapmaması konusunda bilgi verdik. Suriyeli ortağımıza da bu tür saldırıları yapmaması konusunda bilgi verdik. Yani Suriyeli ortağımıza işte sanki Türk, onlar da bu Türkler diyor ya işte Karkamış'a saldırdı. Amerikalı yetkili de diyor ki biz onlara dedik böyle şeyler yapmayın. Zaten Mazlum Abdi diyor ki bu saldırı bizi yapmadı. Kendileri tezgahladı.
Neyse, şimdi burada standart tabii diplomatik şeyler var ama bir kere Amerika orada sivillerin hedef alındığını, sivillerin katledildiğini teyit ediyor. Resmi açıklamasında da bunu söylüyor. Pentagon'un açıklamasında da sivillerin öldürüldüğüne dair raporlar geldiğini, rapor edildiğini belirtilmişti. Dolayısıyla Derik'teki sivil katliamı, yani orada 13 sivil, 19 Kasım gecesi 13 sivil katledildi ve dolayısıyla burada tabii Amerikalı yetkili IŞİD'e karşı mücadeleye şey yapıyor ve Amerikalı askeri güçlerin güvenliğini tehdit ediyor deniliyor ki bu Pentagon'da, CENTCOM'da bir açıklama yaptı. Bu geçenki dünkü yayınımızda Mazlum Abdi'ye suikast girişimi başlıklı bir yayın yapmıştık ve orada koalisyon merkezini ve YAT antiterör birimlerinin olduğu yer bombalanmıştı. Şimdi radar ve jammer kapatılmış. Türk siyasi gidiyor ve Amerikalı askerlerin de hayatı tehlikeye girdi orada. Onlara bir şey olmadı ama YAT üyelerinin olduğu yere füze değdi. Şimdi bazıları da altta yorum yazıyor. Diyor ki Amerika askeri 50 metrede ötede nasıl ona bir şey? Bir şey olmadı çünkü o attığı füze, SİHA'nın attığı füzenin yaptığı basınç, parçalar vesaire 10 metre çevresini etkiliyor. 50 metreyi, 40 metreyi falan ki Amerikalılar diyor biz 130 metre uzaktık o zaman. Onu da geçiyorum. Orada radar ve jammer şeyi kapatıldı. Şimdi Mazlum Abdi diyor ki, diyor Amerikalıların, yani diyor ben de orayı kullandığımı biliyorum. Türkler daha önce de beni öldürmeye çalıştı. Dünkü basın toplantısında ve daha Al Monitor'a da söylemişti. Ama Amerikalıların bu konuda bilgisi var mı yok mu onu bilmiyorum. Amerikalıların bilgisi yok diyor. Zaten Amerikalılarla görüşen kendisi. Dolayısıyla Amerikalılar bizimle haberimiz vardı demezler. Haberimiz yoktur da demiş olabilirler. Yani aslında bunu açıklayacak, izah edecek Amerikalılardır. Mazlum Abdi ne diyecek? Yani Amerika'nın haberi olduğuna dair kendisinde net bir bilgi yok. Bu söylediklerimiz yorum. Dolayısıyla kendisi muhtemelen Amerikalı yetkililere sormuştur. Onlar da demiş bizim bilgimiz yok. Oradaki yerel, yani orada görev yapan Amerikalı askerlerin, yetkililerin bilgisi de olmayabilir yani. Bu da var. Çünkü orada mesela diyelim ki biraz önce söylediğim Nicholas Geringer kendisi sürekli Suriye'ye gidiyor, Rojava'ya gidiyor, yetkililerle görüşüyor, CENTCOM komutanı gidiyor, başka general ve gidince oradaki yetkilileri Mazlum Abdi'dir, diğer yönetim organlarını tanıyorlar, onlarla oturuyorlar, konuşuyorlar, onları tanıyor, biliyorlar ve onlar kişi olarak veya kurum olarak bu saldırılara da karşılar. Bunu da demek de mümkün. Ama onların karşı olması Amerika'nın daha yukarıda karar almasını engelleyemiyor. Hatırlarsanız 2019'da McGurk istifa etti, Savunma Bakanı istifa etti, başka generaller istifa ettiler.
Yani birinin karşı olması, bir kurumun karşı olması Amerika işe yapamıyor. Dolayısıyla ya da Dış İşleri Bakanlığı veya CIA'nın Türkiye ile çalışması bütün bu Amerika kurumlarını bağlamıyor. Bir Amerika politikasına dönüşüyor o tür kararlar. İşte Türkiye'ye saldırın dediklerinde 2019'da Amerika politikasına dönüştü. Karşı çıkanlar ya istifa etti ya da bir şey yapamadılar. Yani demek istediğim Amerika'nın sahadaki yetkilileri bu durumdan haberdar olmayabilirler elbette. Onların işte oradaki Demokratik Suriye güçleri YPG'leri tanıyınca aralarında bir hukuk da oluşuyor. Dolayısıyla onlar işte bak bunlar bizim yanımızdadır gelin bombalayın dememişlerdir. Mazlum Abdi'nin dediği gibi haberleri de olmamış olabilir. Ama bu konunun yani bu saldırının Amerika'ya rağmen yapıldığını düşünmüyorum. Dolayısıyla Türkiye'nin öyle Amerika'ya rağmen öyle bir yere saldırma, Amerikalı askerleri de tehlikeye atacak bir riski alacağını zannetmiyorum. Amerikalı askerleri de riske atmayacak şekilde koordinatlar esas alınarak o füze atıldı ve iki YAT üyesi hayatını kaybetti ve 3 YAT üyesi de yaralandı. Şimdi durum budur arkadaşlar. Bunları aktarmak istiyorum. Başta da söyledim. Altyapı tesisleri çok şey oluyor. Çok hedef alınıyor. Şu saatlerde bile Terbespi petrol sahasına bombalı saldırı oldu diyor. İstasyona diyor, oradaki istasyona işte saldırı oldu ve devam ediyor. Biz de günlük olarak bu konuya ilişkin sizinle bilgileri, yorumlarımızı paylaşıyoruz. Şimdilik bu kadar. İyi geceler.